Erkan Baş. Buyurun Sayın Baş.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Genel Kurulu ama öncelikle koronavirüs teşhisi yapılan tüm yurttaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hayatını kaybeden yurttaşlarımıza, ailelerine başsağlığı diliyorum. Şimdi şu ana kadar karşı karşıya olduğumuz bu salgının herhalde hemen hemen bütün boyutları konuşuldu ama ben konuşulmayan, hele burada neredeyse hiç konuşulmayan bir boyutla ilgili konuşmak istiyorum. Emekçilerin ve halkın bu salgın karşısındaki çaresizliği. Açıkçası bugün yine belki de iktidarın pek duymak istemediği şeyleri söylemek üzere kürsüye geldim. Çünkü değerli arkadaşlar bir ezber var. Her yerde aynı şey söyleniyor. Neymiş? Bu virüs zengin, fakir, işçi, patron ayırmıyormuş. Doğru. Virüs ayırmıyor. Virüs ayırmıyor ama iktidar ayırıyor. 11 Mart'tan bu yana izlenen süreçte ya da somut olarak dünkü toplantının ardından yapılan açıklamada emekçiler için gerçek bir tek önlem alındığına tanık olamadık. Salgın karşısında kimileri kendilerini çeşitli biçimlerde koruyorlar ama kimileri ise bu salgın karşısında çaresiz ve yapayalnız. Zenginler her tür imkana bir biçimde ulaşabiliyorlar. Yoksul halkımız, emekçiler ise deyim yerinde ise virüsün önüne yem gibi atıldı. Bakın 11 Mart günü ilk vaka açıklandığında ertesi gün Erdoğan grup toplantısı için meclise geldi. Etrafında termal kameralar olduğu basına yansıdı. Daha düne kadar da kendisini hiç göremedik. Ardından TÜSİAD gibi, TOBB gibi patron örgütleri açıklamalar yaptı. Herkes hep aynı şeyi söylüyor. Diyorlar ki herkes evde kalsın. İyi de bu herkes kim? Yani mesela siz evde oturup internetten sipariş veriyorsunuz da bu ürünleri kim hazırlayıp getiriyor size? Marketlerde, kasalarda, reyonlarda, depolarda çalışan işçiler bu herkese dahil değil mi mesela? Salgın hijyenle aşılır. Evet, hijyenle aşılır. Peki bizim çöplerimizi kim topluyor? Bunlar bu herkeste değil mi? Onlar da mı evde otursunlar? Bankaların gişelerinde, çağrı merkezlerinde kimler çalışıyor? Bakın güneş doğmadan, henüz güneş doğmadan işçiler hala servislerine biniyor. Metrolarda, metrobüslerde tıkış tıkış yolculuk yapmak durumunda kalıyorlar. Bir haftadır milyonlarca işçi fabrikalarda, atölyelerde çalışmaya devam ediyor. Ama sarayından uzun süredir çıkmayan Sayın Cumhurbaşkanı halka zorunda değilseniz evden çıkmayın diyor. Ya siz evden çıkmayı keyif mi sanıyorsunuz arkadaşlar? Bu insanlar evden çıkmazsa aç kalacaklar, farkında mısınız? Yani elbette anlıyoruz, sizin de dertlerine deva olduğunuz insanlar var. Mesela büyük sermayenin dertlerine deva olduğunuzu dün gördük. Soruyorum size, dünkü toplantıdan sonra milyonlarca işçi ve emekçi için o toplantıdan bir tek şey çıktı mı? Bir tek çözüm çıktı mı? Mesela biz bekliyorduk ki yurttaşların gerçek dertleri masaya yatırılacak ve çözüm önerilecek. Var mı? Yok.
İş koşulları virüs koşullarına göre düzenlenecek? Yok. Ücretsiz izin diye bir kurnazlık başladı. Engellenecek mi? Yok. İlaç gibi temel ihtiyaç malzemeleri halka ulaştırılabilecek mi? Devlet bu konuda sorumluluk üstlenecek mi? Yok. Ya borçlar, faturalar ne olacak? Hani evde oturuyoruz ya. Elektrik, su, internet, telefon faturalarını kim ödeyecek arkadaşlar? Hiç soruyor musunuz? Tabii patron örgütlerini toplayıp karar aldığınızda bunlar çıkmıyor. Toplantıdan çıkan sonuç özetle şu. Patrona kredi, teşvik, destek, yoksula, emekçiye sabır, dua, kolonya. Başka hiçbir şey yok. Böyle bir biçimde bu sorunu çözemeyiz. Tekrar ediyorum. Virüs zengin, yoksul, işçi, patron ayırmıyor ama sizler ayırıyorsunuz. Geçici olarak kapanan bir iş yerinde işçilere ya zorunlu ücretsiz izin istiyorum diye kağıt imzalatıyorlar ya çıkış kağıdı imzalatıyorlar. Peki bu işsiz kalan ya da ücretsiz izne çıkartılan işçi bu salgınla nasıl baş edecek? Nasıl koruyacak kendisini, ailesini, çocuklarını? Evde çoluk çocuğa taş mı yedirsin, ne yapsın? Ne bekliyorsunuz anlayamıyoruz. Erdoğan diyor ki patronların neşesi yerinde. Patronların neşesi yerinde de işçinin anası ağlıyor. Sağlık görevlilerinin elinde maske yok, eldiven yok. Bununla uğraşıyorlar. Daha hayatımızı emanet ettiğimiz sağlık emekçilerini koruyamıyoruz ama halkı koruyacağız, öyle mi? Bence zaten bu sistemin böyle derdi yok. Bakın Sayın Bakan ne diyor? Kapsamlı bir sağlık sistemi lazım bununla mücadele etmek için. Ya sizin 20 yıldır sağlık sistemi dediğiniz şey sağlıktan nasıl para kazanacağız üzerine kurulu. Yani elini vicdanına koyan herhangi bir insan sağlığın parayla alınıp satılabilir bir şey olduğunu anlar mı ya? Özel hastane, özel sağlık hizmeti, parası olana sağlık, parası olmayana yok. Bu kabul edilebilir bir şey mi? Ama bu sistemin, kurduğunuz sistemin temeli. Yani 20 yıldır sağlıktan nasıl para kazanırdık diye bakanların gözü aydın. Salgın oldu, bol bol para kazanırsınız şimdi. Ben İstanbul'da yaşıyorum, metrobüse biniyorum. Hiç bindiniz mi? Bugün metrobüse bindiniz mi arkadaşlar? Bugün
Tamamlayalım efendim.
Değerli arkadaşlar, kurduğu salgınla mücadele çalışmasına Türk Tabipler Birliği'ni bile almayan bir yönetime, bir iktidara biz nasıl güvenebileceğiz? Neyine güveneceğiz? Yani şimdi şahsını ayıralım ama kendisi özel hastane sahibi olan bir sağlık bakanının kurduğu sağlık sistemi bu halkın sağlığını nasıl düşünebilir? Sağlık para kazanılacak bir şey değil. Halkın sağlığından para kazanamazsınız. Değerli arkadaşlar bak, bu koronavirüsleri sizin iktidarınızın bu yanlışlarına rağmen yeneceğiz. Ama sizin sayenizde değil. En başta kahramanca mücadele eden sağlık emekçileriyle yeneceğiz. Kendi hayatını hiçe sayıp milyonlara sağlık götüren işçiler sayesinde kazanacağız.
Birbiriyle dayanışan, apartmanındaki yaşlı komşusuna gönüllü alışveriş yapan gençlerimizle biz bu koronavirüsü yeneceğiz. Yoksul mahallelerde ilaç ve temel gıda yardımı dağıtmaya koşan gençler sayesinde yeneceğiz. Hiç merak etmeyin, koronadan sonra sıra size de gelecek. Sizinle de ilgileneceğiz ondan sonra. Müdahale.
Genel kurula hitap edin siz efendim.
Bilmiyorum da biz iktidar olsaydık ne yapardık? Biz iktidar olsaydık bir, ücretsiz izin, işten çıkarma yasaklanmalıdır. Ücretsiz izin, işten çıkartma yasaklanmalıdır. İşini kaybeden herkese işsizlik maaşı verilmelidir.
Sayın milletvekilleri, Sayın Baş lütfen. Sayın milletvekilleri.
Sayın Başkan, susturursanız ben konuşayım.
Lütfen, lütfen. Sayın milletvekilleri, müsaade eder misiniz efendim? Buyursunlar Sayın Baş, buyursunlar. Selamlayın efendim.
Değerli arkadaşlar bakın, sosyalistler iktidar olsaydı ne yapardı? Açık söylüyorum, beğenirsiniz beğenmezsiniz. Biz diyoruz ki herkese ücretsiz izin verilmelidir. İşten çıkartma yasaklanmalıdır. İşini kaybeden herkese de işsizlik maaşı verilmelidir. İki, kimse kirasını ödeyemediği için takip, tahliye gibi sonuçlarla karşı karşıya kalmamalıdır. Herkese elektrik, su, doğalgaz, haberleşme gibi hizmetler temel ihtiyaç düzeyinde ücretsiz verilmelidir. Tüm özel sağlık hastaneleri devletleştirmeli, halka açılmalıdır. Tüm özel yurtlar, cemaat, vakıf yurtları hepsine el konulmalı.
Selamlayın efendim.
Arkadaşlar tabii gerçekleri söyleyince hoşunuza gitmiyor ama gerçekler bu. Ben izin verirseniz bir çağrıyı yurttaşlarımıza yapıyorum. Değerli yurttaşlarım bakın, en insani şeylerden bahsediyoruz. En temel haklarımızın ücretsiz her birimize sağlanması devletin sorumluluğundadır diyoruz. İşte bu hakkımızı kazanmak için mücadele etmeliyiz ve örgütlenmeliyiz. Yaşadığımız salgın şunu net olarak gösterdi. Sermaye düzeni parayı merkeze koyan halkın yaşamını hiçe sayıyor. Bize toplumcu, halkçı bir düzen gerekiyor. Temel hizmetlerin ve tüm temel hakların alınıp satılmadığı, sömürünün olmadığı bir düzen gerekiyor. Ben yıllarca katıldığım bütün toplantılarda konuşmalarımı yaşasın sosyalizm diye bitiriyordum. Şimdi korona gösteriyor ki yaşamak için sosyalizm.